Bro Yüksel, duydum ki sen natural en iyi vücudu yaptım diye sağda solda geziniyormuşsun.
Kim diyor bunu? sanki, Sanki bu Furkan Reis cümleleri gibi biraz ama hadi bakalım.
Ben diyorum. O zaman sana favori splitini soralım hoca. Full body mi, upper lower mı?
Upper lower.
Upper lower mı, push pull legs üç gün mü?
Upper lower.
Upper lower mı, push pull legs altı gün mü?
Push pull legs altı gün. Teorik olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece iki gün daha spor salonuna gitmen gerekiyor.
Push pull legs altı gün mü, push pull legs upper lower mı?
Push pull legs altı günü yine tercih ederim daha fazla vaktim varsa. Yoksa beş gün push pull legs upper lower.
Push pull legs altı gün mü, posterior anterior split mi?
Bence vücut geliştirme hedefleri için, bölgesel hipertrofi için yine altı gün push pull legs.
Push pull legs altı gün mü, bro split mi?
<laughs> Söyle. Push pull legs altı gün.
Push pull legs altı gün mü, her gün göğüs kol mu?
<laughs> Gitgide testin kalitesi düşüyor, push pull legs altı gün.
Tamam hocam, bana favori push pull legs programını paylaşır mısın?
Abi, Ağırsağlam Fitness uygulamasında şu an elli tane program var. Gir içerisine, istediğini seç. Push pull legs, upper lower.